Başla.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Söyle.
Girişi yaptık.
Evet.
Yaptık.
Yaptık.
Ne yaptın bugün okulda?
Hmm. Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmadım mı?
Sadece oturdum.
Sadece oturdunuz mu?
Hı.
Biz ne yaptık?
Biliyorum. Siz de oturdunuz.
Biz de mi oturduk?
Biliyorum. Artık bir şey açar mısın Toprakçığım? Toprak su içebilir miyim buradaki?
O dünden kaldı herhalde ama.
Ama izleme, içmek istiyorum.
Ben de bugün sabah okula gittim. Sihirbazlık gösterisi vardı, girmedim. Karaoke vardı, yapmadım. Bilgi yarışması var yarın.
Bizim de ım, pijama partimiz var.
Yarın mı?
Hı hı.
Evet, başka ne yapacaksınız?
Bizim
Yarın başka ne yapacaksınız?
hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmayacak mısınız?
Hı.
Ver. Bunu niye yemedin?
İşte ekşiymiş.
Hmm. Peki ne yapacaksın? Ne yaptın?
Hiçbir şey diyorum ya.
Hiçbir şey diyorsun ya. Peki ben ne yaptım? Ama yapıp durma şöyle. Ben ne yaptım Uzay?
Bilmiyorum. Ben suyu
İçiyor onu. Ben bugün bugün ben ne yaptım? Başka bir şey yapmadım.
Hı hı.
Dur.
Hı hı.
Sonra solfej sınavım açıklandı. Geçmişim.
Hayır.
Yapma oğlum, yapma, tamam. Sonra yarın çarşamba mı?
Perşembe.
Çarşamba değil mi yarın?
Perşembe.
Perşembe mi?
Sabah Perşembe iki, iki, ikinci gün salı.
Hmm, geğirdi. Ama yapma.
<laughs>
Ayıp.
Aa.
Ne yapalım şimdi Uzay?
Hiçbir şey.
Biz videoyu burada kapatalım.
Hiçbir şey.
Kapatalım mı videoyu?
Evet.
Ben çok yorgunum.
Evet.
Sabah, sabah bedende çok yoruldum.
Evet.
Ama yendik yine de.
Kapatalım diyorum. Kapatalım hadi.
Kapatalım. Konuş kapatma şeyini.
Böyle arkadaşlar kapatacağız.
Görüşürüz.